Merhaba arkadaşlar. Bugün ön günlerden ne gün? Video günü. Ne yapıyoruz? Korkunç bir devam yapıyoruz ama bununla en bunu mu yapacağız? Merak bak yeni başın bak bunun yeni başında ne mi yapıyoruz? Bunun yeni başını yapacağız ha. Dokun. Dokunu yapmıştık. Basın. Ha bu kolaydı. Birincisi kolaydı. Şarj ettik birincisini. İki çok biraz daha zor. Anladın mı ya? Ha bak bak bak. İşte bunlara zık, zıkkım ya zıkkım. Bak şuraya. Ha değmemesi lazım. Ah! Yes. PlayStation PlayStation başlıyor. Ah! Çok çok. Yani baş bana kesin geliyordur. Ya. Ya. Ha tamam tamam. Bunda yok. Eh. Ya. Ya yok bal var. Anne ya. Teksin sana şallo. <laughs> Haydi lan. Lan ya. Ha tamam tamam. Tamam da bir sıkıntı ediyor. Olur mu? Ha. Dur. Yavaş. Tamam. Yavaş. Ya yeter amına koyayım ya. Bak sinir. Bir yapıyor. Ya sinir ediyorsun beni ha. Önceki videoda da bu ya baş belası gelmişti ya. Oraya. Oraya ne koy. Sonunda. Sonunda ya. <laughs> Bak olmuştu bak fırlatacak. Fırlatacak. Önceki videoda fırlatmıştı bunu. Ha şimdi fırlatmıyor. Aşağıdaydı bu. Buradaydı. Evet burada. Şimdi alalım gidelim gidelim. Ne patlatıyor? Orada önceki videoda da pat pat diye ses gelmişti. Bak. Ha. Şimdi fırlatacak onu. Bak.
Hah tamam. Gelsen şuraya koyayım da. Ha, oradakiler yerindeymiş. Tamam şimdi biz buradan şey yapacağız. Hah, tamam aç şurayı. Bunu önceden yap yapacaktık. Sonradan yapacak. Lan reklam nasıl sıçayım ya? Al şunu. Koy hem zaten hem onu bir daha almak zorunda kalmayayım. Şurayı da açalım. Heh, şunu da şuraya koyalım. Tamam şimdi şu. Ha neredeydi bu? Bu şerefsiz şey nerede? Ah tamam. Lan ses çok iyi değil mi lan? Burada. Ay. Oh. Ah tamam. Şuraya koyalım bunu. Gidelim şimdi buraya. Sokalım seni buraya. Eşşoğlu eşek. Motor sesini duymak istemiyorum yani. Helayden. Uçabiliyorsun. Örnek videoda da bu uçuyordu. Şimdi gidecek buradan. Ya git. Şerefsiz seni. Ne? Ya Allah. Burayı niye sallıyorsun? Lan sen, senin orada ne işin var? Ne oldu? İngiliz anahtarı.
O zaman PlayStation yerde.
Ya bana ne Muhammed, sen siktir bir git.
La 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 la.
Ya Muhammed ya baş belası.
Lan ne oldu?
Ya Muhammed git.
Ne yapıyorsun? Video mu çekiyorsun?
Ya evet git.
Abi ya ne vuruyor? Arkadaşlar bana vuruyor.
Ya Muhammed bir siktir git ya. Yine baş belası geldi. Yine baş belası geldi ama biz zor oynayacağız bu baş belası. Git.
Merhaba arkadaşlar, ben
Ya bir git. Siktir git diyorum hala da git. Ya. Ben görmüyorum. Ya bir git. Ya bir siktir git. Gelme diyorum hala da inadına geliyor. Sinir ne diyor zaten. Tamam. Nereye? Sana inaddan diyeyim. Al şunu. Ya Muhammed git! Ya bir git! Lan var ya seni rezil.
Ha, bu, burada. Ha bak. Tamam. Alalım şunu. Başlayacağım sen. Al şunu sen. Ya! Ya hem hangi görmüyorsun değil mi? Hah. Tamam buraya. Oh. Bismillah ya.
Kara kedi, kara kedi.
Lan görmüyorum lan. Ya mu?
La geliyor.
Ya bir siktir git Muhammed.
Asel korkma, tamam mı?
Git ya git. Ya, ya git. Ya git. Ya git git. Sinir krizi ediyor beni ya. Heh, tamam olmuş. Sinir krizi. Siktir git. Annem Erhan kuruyor gibi ya. Bak. Git! Git! Lan sinir krizi ediyor bunlar beni. En son nefsi açarım seni!
Ne oldu?
Git!
Ne gitmesi?
Ya. Şimdi biz sizin ben İstemiyorum hala yapıyor bunları ya. Tamam tamam. Lan git! Videoyu bitireceğim dokuz dakika önce. Bir siktir git amına koyayım. Lan bir siktir git.
Lan bir siktir git!
Annem. Annem yapma diyor.
Ya yapma diyorsunuz, siz de niye geliyorsunuz? Ne diyor adam? Bir diyor. Demiyorum bunların yüzünden. Tamam, videoyu kapatıyorum. Bay bay.